Selam, hepinize merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. YouTube kanalımda sizlerle birlikte fiyat performans ürünlerinin incelemelerini çekiyoruz. Daha önce hiç görmediğimiz ürünleri burada video kaydını alıp bu tecrübelerimizi ve deneyimlerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kesinlikle kanalımı takip etmelisiniz. Çok fazla zamanınızı almadan hemen videoya geçelim. Yeni çıkan teknolojilerin hemen hemen hepsi tüketici elektroniği ile alakalı. Artık insanların hayatını kolaylaştıran birçok ürün çıkıyor. Beyaz eşya yani gündelik hayatta kullanımda olsun, ev hayatında kullanımda olsun, iş hayatında kullanımda olsun. Yani insanların hayatını kolaylaştıracak her gün yeni bir ürünle karşı karşıya kalıyoruz. Bir müzik tutkunu olarak da benim 5-6 ay önce radarıma JBL'in üzerinde ekran LCD paneli bulunan Bluetooth kulaklıkları çok dikkatimi çekmişti. Lensun firması da sanırım demiş ki biz bunun altında kalmayız ve LS-N2 modelini çıkartmış. Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz üzerinde LCD panel bulunan bir Bluetooth'lu kulaklık.
Yok ya, ne alakası var?
İlk önce bir ambalaj bilgilerini sizinle paylaşmak istiyorum. Modelimizin ismi LS-N2 modeli. Bluetooth versiyon 5.3 kullanıyor. Ekranımızın boyutu 2.01 inçlik bir ekran boyutumuz var. ANC ve TWS wireless özelliklerini kapsıyor. Bu kulaklığımız 10 metreye kadar da sinyali koparmadan görüşme sağlıyor. 3.7 watt 35 miliamperlik bir batarya kullanıyor. Şarj kutusu da 600 miliamperlik bir batarya kullanıyor. Yani bu demek oluyor ki ortalama kutuyu bir kere fulllediğiniz takdirde kulaklıkları nereden baksanız ortalama bir 10 kere falan şarj edebiliyor. Vesaire vesaire vesaire. Ivır zıvır, burada bir ton ıvır zıvır var. Buradaki bir ton ıvır zıvıra çok fazla takılmadan şöyle renk seçenekleri de var arkadaşlar. Ben kırmızı rengini tercih ettim. Siz isterseniz siyah, gold ve beyaz renginde tercih edebilirsiniz ayrıyeten. Bu videonun içerisinde bu kulaklığın hem görüntüsüyle alakalı konuşacağız hem de ses kalitesini değerlendireceğiz. İsterseniz çok seriden bir kutu açılımına geçelim. Ne diyorsunuz? <laughs> Ulan böyle şakşuk ediyoruz ama hadi bakalım. Şöyle kutumuzu açıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada kulaklığım, şöyle kulaklığım ve kulaklığımla beraber şarj kablomuz. Başka bir şey var mı içerisinde diye bakıyorum. Burada bir kullanım kılavuzumuz var. Normal şartlarda kullanım kılavuzunu biz hiçbir zaman kullanmıyoruz. Ama bu sefer uygulamayla alakalı ihtiyacımız olabileceğini düşündüğüm için atmıyorum. Bir kenarda bekletiyorum. Şöyle hemen ürünümüzün kutusunu tekrar kapatalım. Masamızın üzerini boşaltalım ve hızlıdan ürünümüzü incelemeye başlayalım. Ürünün plastik kalitesi beni gayet tatmin etti. Sert yumuşak kauçuk bir malzemeyle kaplanmış dışarı. Kulaklığın malzemesi gerçekten kaliteli. Yani kaliteli hissettirdiğini açıkça söyleyebilirim. Üzerindeki ekranı çok dikkat çekici. Açıp bir de kulaklıklarımızı incelemek istiyorum.
Şöyle firmanın isminin yazılı olduğu kulaklıklarımız. Şimdi bu kulaklığın çok fazla özelliği var. İlk önce şöyle bir kullanım kılavuzundan bir bakalım bakalım. Materyalleriyle alakalı bir bilgi elde edinebilecek miyiz? %100 şarjla maksimum güçte 5-6 saat boyunca kulaklığı kullanabiliyormuşsunuz. 2.4 GHz'de Bluetooth bağlantı gücümüz var. Bu da hiç fena değil. Dilerseniz bu can sıkıcı bilgileri de size aktardıktan sonra şöyle bir kulaklığımızı kurcuklama kısmına geçebiliriz. Şöyle öncelikle kulaklıklarımı içine bırakıyorum. Ve şurada alt kısmında bulunan on off tuşundan cihazımı açıyorum. Şu an cihazım açıldı. Tuş kilidini açıyorum. İlk izlenimimi sizinle paylaşıyorum. Ekranın görüntü kalitesi beni gayet mutlu etti. Daha iyi olabilir miydi? Her zaman daha iyisi vardır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Menüler arasında geçiş yapıyorum şu anda. Saat, müzik, video kontrolü, kontaklar, arama geçmişi, çağrı, hava durumu. Şöyle aşağı doğru indiğimizde önümüzdeki tarihlerinde bakabiliyoruz. Alarm kur, kronometreyi çalıştır ve QR kodumuz var. Lütfen uygulama ile bağlanın. Şimdi dilerseniz daha fazla kurcalamadan önce bir telefonumuzu kulaklığımızla bağlayalım. Bakalım bizi neler karşılayacak. Şöyle hemen kameramızı açıyoruz. Şu anda gördüğünüz üzere kulaklığımızın uygulamasını indiriyoruz. Hemen uygulamamızı indirip kaldığımız yerden devam edeceğiz. Beklettiğim için çok özür dilerim. Uygulama için herhangi bir kullanıcı profili oluşturmadığım için bu kısımları atlıyorum. Tamam diyelim. Cihazımıza bağlandık şu anda sanırım. Öncelikle şu uygulamayı bir kurcalayalım bakalım. Şimdi teçhizat diyor. Teçhizatta bağlantısız cihaz diyor. Cihaz ekle diyelim. Onayla. Şu anda mobil uygulamamızın bağlantısını gerçekleştirdik. İpuçlarımız var. Yani diyor ki bana kulaklıkla ne yapmak istiyorsun? Nelere izin vermek istiyorsun? Buradan onları açıyoruz. SMS bildirimini açalım. Gelen çağrıyı cevaplayalım. Şimdi lokal müzik var, mobile müzik var. Yani şöyle, isterseniz bu kulaklığı telefonunuza bağlayıp telefonunuz üzerinden müzik dinleyebilirsiniz. İsterseniz de kulaklığın kendi hafızasına istediğiniz müzikleri atıp bir AirPods kıvamında kullanmaya devam edebilirsiniz herhangi bir bağlantı olmadan. Kulaklığımızın burada ekranda şarjlarını görebiliyoruz. Hangisinin kasanın yüzde kaç şarjı kalmış, sağ kulaklığın sol kulaklığın yüzde kaç şarjı kaldığını görebiliyoruz. Burada ayarlarım çıktı mı? Çıktı. Spor dalları diyor. Geç. LSN2 burada çıktı kulaklığımız. İçine girelim bakalım teçhizatta bize başka neler çıkartacak. Daha fazla özellik diyor. Parlaklık ekran süresi diyor 15 saniye. Cihaz dili İngilizce. Bunu hemen Türkçe var mı bakalım. Türkçe dil desteğimiz de var. Süper. Yani Türkçe dil desteği olan bütün elektronik cihazlara ben hastayım.
Hava durumu bilgisi vesaire falan. Buradan direkt cihazımız için upgrade var mı yok mu bunu kontrol ediyoruz. Ekipmanımı bul diyorum. Buradan mobil uygulamadan açtığımızda gördüğünüz üzere aygıtları bul seçeneği, yani ekipmanımı bul dediğimde direkt kulaklığım titremeye başlıyor ve gayet de güçlü titriyor. Durdurmak için de açıp kapatmamız yeterli. Benim gibi gün içerisinde su içmeyi unutan biriyseniz burada belirli aralıklarla girmiş olduğunuz vakitlerde kulaklığınız size su içmenizi hatırlatıyor. Bu aslında güzel bir özellik. Buradan temaları da ayarlayabiliyoruz. Mesela bakalım, bunu ayarladık. Veri iletişimi ilerliyor diyor. Şöyle yere bırakalım kulaklığımızı. Benim ilk fikirlerimi soracak olursak kulaklığın tipi, plastik kalitesi, yani malzeme kalitesi benim çok hoşuma gitti. Daha henüz teste geçemedik. Hala programını vesaire şu anda bakıyoruz. Kadranı ayarla dediğimizde veri iletişimi kuruluyor. Şu anda yüklüyoruz ve transfer tamamlandı. Gördüğünüz üzere direkt mobil uygulamadan beğenmiş olduğum tema ve duvar kağıdını direkt saatime aktardım. Bakalım başka ne varmış. Burada bayağı seçenek olduğunu söyleyebilirim. Mesela şöyle köpekli bir modelimiz varmış. Kadranı ayarla diyelim. Şu anda veri iletişimi ilerliyor. Mobil uygulamasında yüzlerce bedava tema var. Buradan direkt kulaklığınızı şahsileştirebiliyorsunuz da. Bu da güzel. Yani şu ana kadar hiç olumsuz bir şeyle karşılaşmadım. Tabii ki önemli olan ses performansı. En nihayetinde bu bir kulaklık. Hani biz bunu kimse ekranı için satın almayacak, ses için alacak. Şurada gördüğünüz üzere buradan aktardığım temayı direkt olarak ekrana verdi. Şimdi de dilerseniz bir de kulaklığımızın üzerindeki ayarlara bakalım. Stopwatch diyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Hava durumu, video kontrolü, kodu indir, zamanlayıcı, alarm saati, duvar kağıdı. Buradan daha öncesinde tanımladığınız duvar kağıtları arasında da direkt mobil uygulama üzerinden geçiş yapabiliyorsunuz. Kamera diyor. Kameraya bir bakıyorum. Bu kamera büyük bir ihtimalle kamera olarak değil ama telefonda çektiğimiz görüntüyü burada görmemizi sağlıyor diye ben en azından tahmin ediyorum. Şurada cep telefonu bul diye bir özelliğimiz var. Bak şu anda telefonum titriyor ama herhangi bir uyarı yok. Yani buradan şunu anlayabiliyoruz. Telefon üzerinden kulaklığı arayıp bulduğumuz gibi aynı şekilde kulaklık üzerinden de telefona titreşim gönderebiliyoruz. Şayet kulaklık üzerimizdeyken telefonu kaybedersek bulabilmemiz için. Bu da gayet iyi bir özellik. Nasıl kapatıyorum peki? Parlaklık ayarını direkt olarak kulaklığın üzerindeki LCD panelden de gerçekleştirebiliyoruz. Şunu söylememde fayda var. Kesinlikle şu anki dokunmatik hassasiyeti falan beni çok tatmin etti. Yani öyle basıp algılamama gibi bir durum söz konusu değil. Şu anda cayır cayır kullanıyorum kulaklığı tabiri caizse. Vibrasyon şiddeti diyor 3'te, maksimumu 3 sanırım. Dil zaten Türkçe. Günümüzde bu şekilde arkadaşlar. Şöyle ufak teknik bir arıza oldu. Android'le eşleşmesinde bir ufak bir sıkıntı çıktı. O yüzden ben hemen bir iOS telefon buldum. Şimdi bir de bunu iOS'tan bağlantısını gerçekleştireceğim. Evet, kulaklığımıza ses geldi. Şu anda LSN2 modelimizin müzik testini yapıyorum derken ses gerçekten etkileyici. Ne diyorsun ya?
Trailer park girls go round the outside, round the outside, round the
Ses kalitesi çok iyi.
round the outside, round the outside.
Ses kalitesi çok iyi. Bası olsun, tizi olsun, midi olsun çok temiz, yağ gibi bir ses var tabiri caizse. Şöyle tutsam belki ses gelir mi size? Çok emin değilim ama ses çok iyi. Müzik kalitesine de baktığımıza göre bir de telefonla görüşme kalitesine bakalım. Yüksek müsaadenizle bir arama yapıyorum. Dokunmatiği. Burada dokunmatiği olduğu için yanlışlıkla kapattım. Arama yapıyorum. Geliyor. Benim sesim nasıl geliyor? Sesimde patlama, çatlama, böyle yırtılma, seni rahatsız eden bir şey var mı? Şöyle bir dakika. Biraz bir konuşur musun? Mikrofona kulaklığı dayadım. Senin sesin de duyulsun. Senin sesin de çok güzel geliyor. Yani hiçbir patlama, yırtılma yok. Bir de rica etsem beni arar mısın? Bir de çağrı karşılamayı kontrol edelim bakalım. Yani telefonla görüşme sesi de gayet iyiydi. Benim gayet hoşuma gitti. Alo. Geliyor. Nasıl geliyor sesim? Muhteşem. Çok iyi. Yani bu demek oluyor ki kulaklığımız, sana çok teşekkür ediyorum videoma yardımcı olduğun için hayatım. Görüşürüz. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar, kulaklığın gerçekten hoparlör kalitesi çok iyi. Yani hem müzik dinlerken hem telefonla görüşme yaparken ki benim almış olduğum ses beni çok mutlu etti. Çok temiz, böyle midi, tizi, bası yerli yerinde bir ses alıyorum. Bu benim çok hoşuma gitti. Yani ürün benden kesinlikle geçer not aldı. Bugün sizlerle birlikte Lensun'un LS-N2 modeli ekranlı Bluetooth kulaklığını inceledik. Bu tarz videoları izlemekten keyif alıyorsanız kanalımı kesinlikle takip etmelisiniz. Ve bu videomu beğendiyseniz beğenmeye ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki teknoloji videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.